Bugün sizlere bu sarı kişisel gelişim kitabından bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Evet, cidden kapağı ve ismiyle en dandik kişisel gelişim kitabı gibi gözükse de akıllı, hızlı, başarılı, yerinde örneklerle desteklenmiş güzel bir rehber. Daha kısmında da Hızlı ve Öfkeli'den esinlenmiş diyebilirim. Şimdi diyorsunuzdur kapağını bu kadar kötüledin, sen nasıl bu kitabı aldın? Tamamen benim salaklığım. Sepette unutmuşum. Hızlıca başka bir şey alırken yüz lira fazladan ödeyince fark ettim açıkçası. Yoksa dış görünüşünden dolayı almayacağım bir kitap diyebilirim, biraz ön yargılıyım. Ve cidden çok dandik duruyor. Ama her ne kadar ön yargılı bir tanışma yaşasak da epeyce memnun kaldım. Oh. bir. Dış görünüş. Kitap notlar kısmı hariç iki yüz doksan beş sayfa ama büyükçe bir kitap olduğundan dört yüz sayfa klasında diyebiliriz. İçindeki taktikleri sekiz kısımda ele almış ama ben size rastgele bahsedeceğim. iki. Motivasyon. Kitapta motive olma, kolektif zekanın kullanımı gibi farklı konulara güzel hikayelerle değinmiş. Bunların yerini değiştirelim. Ben bu kitabı okuyalı üç ay geçti ama çoğu hikaye hala aklımda. Motive olmak için kontrolünüzün elinizde olması gerektiğini, buna örnek olarak da trafikte yolu uzatacağınızı bilseniz de bazı çıkış sapaklarından çıkmak istediğinizden bahsetmiş ve angarya işlerin insanın motivasyonunu kırdığını, eğer bunları anlamlı bir işe dönüştürürsen motivasyonunu sonsuza kadar sağlayabileceğini anlatmış. Yani bir işi yaparken niçin diye sormalıyız. üç. Takım oyunu.
Takım oyunu.
Takımlar kısmında da en önemli şeyin psikolojik güven olduğunu söylemiş. Kim söylemiş? Kim söylemiş? Yazar söylemiş. Niye benim cümlelerim böyle havada kalıyor? Kolektif zekanın bireysel zekaların toplamıyla ölçülemeyeceğini, takımın uyumuna daha çok bağlı olduğunu bir askeri hikayeyle anlatmış. dört. Karpa bilişsel tünelleme. İnsan beyni rolantide giderken acil bir task çıkınca aniden pür dikkat konumuna geçer. Beyin bir anda spot ışığını açtığında nereye aydınlatılacağını bilmez ve sanki karanlıkta gözümüze ışık tutulmuş gibi kör oluruz. Uçak kazaları da bu olaylardan kaynaklanabiliyor ve onun hakkında detaylı bir hikaye de kitapta mevcut, anlatmayacağım. Ayrıca bundan kurtulmak için de zihnimizde canlandırma egzersizleri ve çok çalışmaktan bahsetmiş. Elit atletlerin durumu o kadar çok canlandırıp antrenman yapması sayesinde beynin reaktif düşünceyi kullanıp durumu otomatikleştirmesinden bahsetmiş. İnanın reaktif sıfatı ne anlama geliyor ben de bilmiyorum ama kitapta öyle yazmış yani. Smart hedeflerden falan da bahsetmiş. Ama bunları geçiyorum. Böyle bir kişisel gelişim kitabından haberdarsanız onun videosunu YouTube'dan izleyecek ve hatta bu dakikaya gelecek kadar ileri gittiyseniz zaten bunları biliyorsunuz. Yoksa benim konuyu üç ayda unuttuğumdan falan değil. beş. Birkaç ek taktik. Beynimizin çok seçeneğe karşı kustuğundan bahsetmiş. Önümüze çok fazla seçenek çıkınca kırılma noktasına ulaşıyoruz. Yani ondan seçenekleri az tutmak mühim. Onun dışında çoğu başarılı insan başarısızlık hakkında da epey zaman geçirdiğinden bahsetmiş. Ve son olarak da yaratıcılığın yeni bir şey oluşturmak değil, aslında sadece noktaları birleştirmekten ibaret olduğunu söylemiş. altı. Özet Ve önerir miyim? Cheesy taktikler veren bir kitap gibi gözükse de uyumlu hikayelerle güzel işlemiş olduğunu düşünüyorum. Bu türde yeniyseniz eğlenceli oluşu ve yeni göreceğiniz bilgilerle size değer katacak bir kitap. Yani genel bir kişisel gelişim kitabından bir çıt üstte. Hatta ben bunu arttırıp pandeminin ilk üç haftası veriyorum. Hevesim olursa tekrar okumaya bile yeltenebilirim açıkçası. Bin kitaba ulaşma hedefimde beni desteklemek isterseniz abone olabilir, beğendiyseniz de like atabilirsiniz. Beğenmediysen de dislike at ki bir daha görüşmeyelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bakalım sıradaki video ne olacak? Oha.